Sonuçları. Şimdi yine sabah haberlerini açarken dedik ki İspark çok önemli bir karara imza attı ve okulların açıldığı ilk beş gün boyunca metrobüs duraklarına yakın İspark noktalarında ücret almayacağını açıkladı. Amaç otomobilleri park ettirip toplu taşıma araçlarını kullandırmak. Peki kampanyaya hangi otoparklar dahil, ne gibi başka avantajlar var? Konuğumuz İspark Genel Müdürü Kadir Gurbetci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi baktığımızda aslında bu İspark'ın İstanbul'u rahatlatacak en önemli projelerinden biri bu. Şimdi nerelerde uygulanacak bu kampanya? Ondan başlayalım.
Ee, Caner Bey, öncelikle e, yeni dönem tabii yoğun e, başlayacağı herkesçe malum. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi kuruluşu İspark olarak İstanbul'da bulunan özellikle metrobüs hattında e, ve metrobüs duraklarına çok yakın olan otoparklarımızda bu uygulamaya başlattık. Zaten e, öteden beri devam eden birçok e, uygulamamız var. Şu anda okullarla beraber, okulların açılmasıyla beraber biraz daha güncelleştirerek, biraz daha e, boyutunu genişleterek bu uygulamaya başlattık. Söğütlü Çeşme'den başlıyoruz. Kadıköy Evlendirme Dairesi'nin önünden Eski Salı Pazarı, Yeni Salı Pazarı, e, Acıbadem Köprüsü altı, e, Balmumcu Kat Otoparkı, e, Tatlıcı Kulelerinin önü Zincirlikuyu, Florya ve Zeytinburnu Çırpıcı olarak toplam dokuz noktada üç bin doksan araçlık otoparkla biz aracınızı bırakın, biz okulların açılacağı yarın Perşembe ve Cuma ve takip eden haftanın pazartesi, salı ve çarşamba olmak üzere toplam beş gün biz araçlarını metrobüs duraklarına yakın olan otoparklarımıza bırakan İstanbullulardan ücret almayacağız. Sabah yediden akşam yirmiye kadar, yani yani on üç saat biz bila bedel, yani ücretsiz İstanbulluların araçlarını e, burada e, parklandıracağız.
Ha, onu soracaktım yani.
Şunu da söylemek mümkün. E, yani bundan sonra beş günden sonra buraya bırakırsak çok büyük bedel mi öderiz? Hayır. E, biz eski Salı Pazarı'nda yirmi, yine on üç saatine üç lira alıyoruz. Ee, Yeni Salı Pazarı'nda on üç saatine bir T L alıyoruz. Acıbadem'de de üç lira alıyoruz. Bunu şunun için söylüyorum. Yani Park et Metrobüse Bin projesi özellikle e, uluslararası e, trafik literatüründe Park and Ride denen P artı R tabelasını gören her İstanbullu, demek ki burada bir aktarma istasyonu var. Demek ki burada bir park edip de aracımı rahat bir yere bırakıp da toplu taşıma vasıtasıyla bir yere gidebileceğim e, manasına gelen o trafik levhalarını gördükleri zaman buraya çok kolay Büyükşehir Belediyesi iştirakı İspark araçlarını güvenle bırakabilirler. Bu park et devam et nedir? Çok kısa başlıklarla söylemek gerekirse burada temel e, parametreler şunlardır. Toplu taşımayı teşvik etmek.
Daha az yakıt tüketimi, daha az yol işgali, trafik odaklı stresin azaltılması, zaman kazanımı ve yol kenarı otoparklarda daha çok sirkülasyon imkanı ile beraber düşük oranda zararlı egzoz emisyonu yaymak suretiyle sirkülasyonu arttırmak. Yani siz kendi aracınızla örnekleme yapmak gerekirse İstanbul'dan hepsi bunu bilecek, bu beyanları çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Sabah siz örnekleme yapar, yapmak gerekirse Kadıköy'den kendi aracınızla eğer Şişli'ye gitmek istiyorsanız herhalde trafiğin en yoğun olduğu sabah sıfır yedi ile sıfır sekiz arasında herhalde ortalama bir bir buçuk saate karşı geçebilirsiniz. Oysa aracınızı İspark'ın Söğütçeşme, Eski Salıpazarı, Yeni Salıpazarı, Acıbadem, Balmumcu, Tatlıcı Kuleleri, Zincirlikuyu, e, Florya ve Tatlıcı, e, Zeytinburnu Çırpıcı otoparklarında bıraktığınızda siz on on beş dakikada, bilemediniz yirmi dakikada en uzak noktaya ulaşabileceksiniz. Dolayısıyla şehirde yaşamanın bazı kolaylıkları da vardır. Bunları biz İstanbullulara sunma iddiasındayız. Tabii Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Dairesi, Büyükşehir Zabıta, e, Yol Bakım ve birçok e, kurum ve e, müdürlükleriyle trafiğin akışına çok ciddi katkı sağlanıyor. Biz kendi uhdemize düşen kısmıyla daha çok ilgileniyoruz. Çok basit bir örnekle bunu belki noktalamak mümkün. Bakınız dokuz otoparkta, metrobüs duraklarına yakın otoparklarda dokuz otoparkımızda üç bin doksan araçlı kapasitemiz var şimdilik. Ben bunu üç bin kabul ediyorum. üç bin aracı beşer metreyle çarparsanız on beş kilometre yapar. Yani üç bin aracı beşer metreyle çarptığınız zaman.
Evet.
Yani biz üç bin aracı tamamen doldurduğumuzu varsayalım. Demek ki biz on beş kilometrelik bir gidiş istikametinden kazanmış oluyoruz. Dönerken de bir on beş kilometre, otuz kilometre. beş kilometreye yakında fren mesafesini koyarsak biz şunu yapmış oluyoruz. Yani her gün eğer İstanbullular bu dokuz tane açık otoparkımıza Park et Metrobüse Bin projesine bağlı olarak bu otoparklarımızda bırakırlarsa her gün İstanbul'a otuz beş kilometrelik araç girmemiş olacak.
Şimdi aslında tabii çok güzel şeyler bunlar ama asıl önemlisi o stresten, trafik stresinden de kurtulacak olmaları. Peki şimdi nasıl bir ilgi bekliyorsunuz?
Kesinlikle.
Gerçekten bu üç bin araçlık kapasitenin tamamı kullanılacak mı? Ve ne kadar bir rahatlama yaratacak İstanbul trafiğinde?
İstanbullular, İstanbullular bu tür yeniliklere çok açık. E, toplum olarak da biz e, yeniliğe çok açık bir toplumuz. E, zaten biz bu otoparklarımızda, kat otoparklarımızda ve denize yakın otoparklarımızda biz bunu görüyoruz. Örneğin bizim Park et İdo'yla da devam et, Park et e, e, Deniz otobüsüyle devam et projelerimiz de var.
Evet, evet.
Örneğin Kadıköy İDO, yani balonun olduğu otoparkımızda bin araç kapasitelidir ve tamamen doludur ve yirmi dört saati beş liradır. Onlar tabii ücretin dışında farklı bir uygulama. Yani biz İstanbul'un trafiğini kendi açımızdan değerlendirdiğimizde e, gerek İDO'ya binen, park et e, deniz otobüsüne bin, park et metrobüse bin projesiyle beraber biz toplam altı bin araçlı kapasitemiz halihazırda var. Ve bunun doluluk oranı şu anda yüzde elli geçmiş durumda.
Onu, onu soracaktım.
Şu an yüzde elli geçmiş durumdayız. İstanbullular bunu çok iyi takip ediyor. Çünkü siz seçenek sunduğunuz zaman, alternatifler oluşturduğunuz zaman e, tabiatıyla buna e, ilginin de olduğunu görürsünüz. E, biraz önce söylemiştim, bunu teyiden söyleme gereği duyuyorum. Bakınız, beş gün ücretsiz dedik. Perşembe, cuma, pazartesi, salı, çarşamba. beş gün ücretsiz. Ondan sonra ücret olsa dahi çok uygun fiyat. on üç saati bir lira. Nerede? Yeni Salı Pazarı'nda. Bırak, bırakırsın, bırakacaksınız aracınızı oraya, Yeni Salı Pazarı'na. on üç saatine ben bir T L alacağım.
Peki daha merkezi yerlerde Kadir Bey?
Acıbadem'de mesela, Acıbadem köprünün altında, ilgililer çok iyi bilir burayı. on üç saatine üç lira alacağız. Eski Salı Pazarı on üç saati üç lira. Ee, Çırpıcı Zeytinburnu on üç saati üç T L. Florya on üç saati üç T L. Tatlıcı Kuleleri on üç saati üç T L.
Ki şehrin merkezi yani.
Zincirlikuyu. Şehrin merkezi bunlar. Yani ücret ödeseniz de çok uygun fiyat. Niçin siz trafiğe, o strese ki biraz önce sekiz tane parametre saydım. Neden onlara muhatap oluyorsunuz? Stresli, yol işgali, yakıt tüketimini arttırıyorsunuz, zararlı karbondioksit emisyonları salınımı oluşturuyorsunuz, küresel ısınmayı tetikliyorsunuz. Ne gerek var? Stres yaşamayın. Aracınızı park edin. Bizim sorumluluğumuzda, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan İspark'ın sorumluluğunda bu ciddi bir güven ve konfor aslında.
Şimdi aslında baktığınızda dediğiniz çok doğru. Yani üç lira da hiçbir şey değil. Burada önemli olan, burada önemli olan niyet aslında.
Ya paralı olsa dahi. Kesinlikle.
İnsanların buna niyet etmesi.
Hı hı hı.
Çünkü dediğimiz gibi üç lirayı almış, vermişsiniz, vermemişsiniz. Aslında çok da önemli değil. Peki şimdi e, İstanbullular olarak, özellikle işte trafiğe çıkanlar olarak bilmemiz gereken başka kampanyalar var mı İspark'la ilgili?
Şu söylenebilir ek olarak, e, bizim e, deniz otobüslerine yakın otoparklarımız da var. Avcılar, Pendik, Kartal, Tuzla, Kadıköy, e, Bostancı. Bu otoparklarımız da çok uygundur. Mesela gün boyu bu bölgeler dört lira ve beş liradır gün boyu. Yani sabahtan akşama kadar. Öyle ayarlıyoruz ki e, insanımız, İstanbullular sabahleyin mesaiye gitmeden aracını bize bıraksın. Döndüğü zaman da arabasını salimen bulsun ve evine gitsin.
Evet.
Trafik stresine girmesin. Dolayısıyla denize yakın üç bin araçlıkta otoparkımız var bizim. Bakırköy'de saymadım. Dolayısıyla denize yakın olan, İDO'ya yakın olan, deniz otobüsüne yakın olan otoparklarımızda da çok uygun bedeller olduğu için biz bu metrobüs e, otoparklarının yanı sıra denize yakın otoparklarımızdan da ben İstanbulluları kullanmaya teşvik ediyorum. Zaten belli bir aşamayı yakaladık ama okulların açılması münasebetiyle biraz daha algı, algılarda seçicilik olduğu için aracılığınızda bunları da duyurma gereği duydum.
Şimdi o trafiğe zaten çıktıklarında e, özellikle işte o önümüzdeki ilk hafta boyunca o sıkıntıyı yaşadıklarında <laughs> aslında bu söylediklerinize gerçekten balıklama atlayacaklar, emin olun yani.
Ama İstanbullular o kadar aşina ki bu tür konulara, dolayısıyla yani okul stresine kesinlikle okul stresi.
Çok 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 bıkmış vaziyetteyiz.
Bir de şunu söyleyeyim. Caner Bey yeri gelmişken bir de şunu söyleyeyim ama daha sonra döneceğim ona. Bir de e, İspark'a ait, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi iştiraki İspark'a ait olan bütün açık ve kat otopark ve yol üstü otoparklarında
Son bir dakikamız bu arada Kadir Bey.
e, bütün otoparklarda servis araçları da yarım saat biz onlara kolaylık yapacağız. İspark'a ait olan açık, yolüstü ve kat otoparklarda da servis araçlarına da yarım saat biz beş gün boyunca kolaylık sağlayacağız. Bir de e, şunu da söylemekte fayda var. Eğer iki bin dört ve iki bin sekiz yılları arasında, yani geçtiğimiz beş yıl içerisinde altı yüz otuz binden fazla İstanbul'da trafiğe araç girdi. Ve şu an iki milyon yedi yüz elli bin araç var. İstanbul'un her beş kişiden birinin aracı var. Türkiye'nin de her beş kişiden, Türkiye'de de her beş kişiden birinin aracı var. Ve İstanbul'da üç milyona yakın öğrenci var. otuzdan fazla üniversite var. Her gün sekiz yüz uçak ortalama iniş kalkış yapıyor. İstanbul'la, İstanbul ciddi bir yer. Ve iki bin dört iki bin sekiz yılında İstanbul'a tam altı yüz otuz binden fazla araç girmiş.
Evet.
Bunun manası şudur. İstanbul-Trabzon bin kilometre olduğu için İstanbul'dan Trabzon'a üç defa gidiyorsunuz. Bir de Trabzon'dan Tosya'ya kadar geliyorsunuz. Yani bu kadarlık üç bin beş yüz kilometrelik alan son geçtiğimiz beş yılda İstanbul'da trafiğe girmiş.
Yani
Dolayısıyla trafikte saygı hayatı kolaylaştırır. Kor, korna çalmıyorum, gürültü kirliliği yapmıyorum.
kesinlikle.
İkinci sıra parklanmaları lütfen yapmasın İstanbullular. Biz yaptırmamaya çalışıyoruz ama yeterli elimizde şey yok. Bir de bundan sonra otopark ücretini ödemeyenlere karşı da bir ihtarname dönemi başlıyor. Dolayısıyla o da bir yasal süreçtir. Bunu söylemişken de otobüs duraklarına yakın, belediye otobüs duraklarına yakın beş metre öncesine ve sonrasına park etmek yasaktır. Eğer siz otobüs durağının içine park ederseniz taksi e, dolmuş esnafı, minibüs esnafı veya özel araçlar otobüs yolun ortasında yolcusunu indirir. Yolcusunu indirdiği zaman geriye doğru tetikleme yapar.
İşte burada da insana saygı yatıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
E işte o trafiğin getirdiği stresle ne yazık ki trafik kazalarına yol açıyor. Peki Kadir Gurbetci, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
E, ve bir kez daha tebrik ediyoruz. Son derece yine yararlı bir uygulama İspark'ın. Şimdi